Merhaba arkadaşlar, tilkimizin daha önce bacaklarını, kollarını ve kafasını yapmıştık. Kulaklarına şöyle bir değişiklik yaptım ben arkadaşlar. Katlayarak tekrardan diktim. Şimdi gövdeye geçeceğiz arkadaşlar ve tilkiyi bitirmiş olacağız. Ayaklarımızı normal bir şekilde bitirdikten sonra dikeceğiz. Ama kolları arkadaşlar örerken son boyun kısmında örerek, örerek dikmekten kurtulacağız arkadaşlar. Yani gövdemizi bu şekilde tutup tekrardan öreceğiz. Hazırsanız arkadaşlar gövde yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben yirmi birinci sıraya kadar geldim buraya. Neden dersiniz? Çünkü kafa yapımı ile aynı arkadaşlar. Kafayı bakın şöyle. Sadece burada arkadaşlar altı sık iğneye kadar aynı, yani sekizinci sıraya kadar aynı şekilde geliyoruz. Sadece gövde yapımında arkadaşlar sekizden sonra dokuzuncu sırayı düz bir şekilde örüp yedi sık iğne bir arttırma, sekiz sık iğne bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında zaten on ikinci sıradan yirmi birinci sıraya kadar düz bir şekilde öreceğiz. Ben yine her ihtimale karşı arkadaşlar buraya açıklamasını, tarifin açıklamasını yazacağım. Ve şimdi renk değiştirme ile kahverengi, kahverengiye geçip arkadaşlar azaltmalarımıza geçeceğiz. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum arkadaşlar. Son sıramı kapatmadım. Şöyle tekrardan göstereyim arkadaşlar şurayı. Şurası bizim birleşme noktamız. Bakın şuradan belli oluyor zaten. Şurası bizim birleşme noktamız. Hemen yanında sık iğne değil, hemen şurada bir küçük V şeklinde sık iğne gibi görünüyor ama arkadaşlar sık iğne değil. Orayı kullanmıyoruz. Orası ne? Bizim çektiğimiz zincir arkadaşlar. Hemen onun yanındaki ilk ilmeğe batıyorum. Şöyle biraz çekiştirelim. Sonra kahverengi ipimle arkadaşlar oradan geçip ilmek kaydırmamı yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi iki ipi güzelce çekip şu turuncu ipimi artık kesiyorum. Şu iki ipi bağlayalım, sağlam olsun.
Şimdi arkadaşlar sekizinci yirmi ikinci sıradayız arkadaşlar. sekiz sık iğne bir, art, bir azaltma yapacağız. Özür dilerim. sekiz sık iğne bir azaltma yapacağız. Tekrardan aynı ilmeğimi kullanıyorum. Hemen altına battım. sekiz tane sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Azaltmayı tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şuradaki bir sonraki ilmeğimizin sadece ön kanadını alıyorum arkadaşlar. Şöyle V şeklinin ortasından girerek hiçbir şey yapmıyorum. Tekrardan bir sonraki ilmeğin de ön kanadını alıyorum. Sonra ipimden o ön kanatlardan geçiyorum arkadaşlar. Sadece iki tane kanadın ön kanadından geçtim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve tekrardan eksiltmemi yapıyorum arkadaşlar. Önünden aldım. Şöyle tekrardan ön kanattan aldım ve ön kanatlardan ipimi geçirdim. Tekrardan bir sık iğne. Bu şekilde sıramızı bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı bitirdim. Şimdi sekiz sık iğne bir eksiltme yapmıştık. Toplamda elli dört tane sık iğnemiz var. Şimdi üç sıra düz dokuyacağız arkadaşlar. Sonrasında yedi sık iğne bir eksiltme daha yapıp tekrardan üç sıra daha düz dokuyacağız. Yani yirmi üçüncü sıradan yirmi beşinci sıraya kadar düz dokuyoruz. yirmi altıncı sırada yedi sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Sonra tekrardan üç sıra daha düz dokuyalım arkadaşlar. yirmi yedinci ve yirmi dokuzuncu sıralara düz dokuyalım. Hemen onları dokuyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi otuzuncu sıradayız. altı sık iğne bir eksiltme yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Eksiltmemizi yapalım. Ön kanatlardan alıyorum.
Bu şekilde sıramızı bitirdikten sonra arkadaşlar otuz bir ve otuz ikinci sıralarda düz öreceğiz. Yani bu sırayı, otuzuncu sırayı altı sık iğne bir eksiltme ile bitirelim. Sonrasında iki sıra düz örelim. Hemen örmeleri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an otuz üçüncü sıradayız. kırk iki tane sık iğnemiz var. Şimdi beş sık iğne bir eksiltme yapacağız ve ardından otuz dört, otuz beş ve otuz altıncı sıraları düz öreceğiz arkadaşlar. otuz yedinci sırada görüşürüz. Hemen örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an otuz yedinci sıradayız. dört sık iğne bir eksiltme yapacağız. Aynı şekilde tekrardan üç sıra düz dokuyacağız. otuz sekiz, otuz dokuz ve kırkıncı sıralara düz dokuduktan sonra kırk birinci sırada da üç sık iğne bir eksiltme yapalım. Ondan sonra renk değişimine geçeceğiz ve kolları dikmeye başlayacağız. Ben üstte şuraya bir yere bırakacağım arkadaşlar, kafanız karışmaması için tarifi. Hemen dokuyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, eksiltmelerimi bitirdim. kırk birinci sıradaydık. üç sık iğne bir eksiltme ile yaptım. Şimdi sıramı kapatmadım. Renk değişimi yapacağım. Sıramın ilk sık iğnesine batıyorum. İpimi ilmek kaydırma yaparak birleştirip bir tane zincir çekiyorum. Ve şunları bağlayalım. Evet, üç düğüm attım, yeterli. Şimdi bir sıra düz örelim arkadaşlar. İkinci sırasında kollarını birleştireceğiz. Bir sıra eksiltme ve azaltma yapmadan düz bir şekilde örelim. Aynı ilmeği kullanmayı unutmayalım. Evet, sıramı bitirdim. Şimdi kol birleştirme sıramıza geldik arkadaşlar. Şimdi üç tane sık iğne örelim. Toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz olması gerekiyor arkadaşlar bu sırada. Çünkü kollarımız biraz düzgün durmayabilir. bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. altı buraya, altı buraya. Kollarımızda altı tane sık iğne var. Şimdi buradan üç tane başladım. Çünkü sonda da üç tane yapacağız. Karşı tarafta altı tane olacak ve kenarlarda altı tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Şimdi şu renk değiştirmeleri arkadaşlar arka tarafa alalım. Şöyle, yani burada renk değiştirmelerimiz, sıramızın izi bu tarafta kalsın. Burası arka olsun ve kolumuzun da şu Sıramızın belli olduğu noktalar geride kalsın. Şimdi kolumuzun sık iğnesine batıyoruz. Bu şekilde sık iğnesine battım ve gövdenin sık iğnesine batarak bir tane sık iğne yapacağım. Evet. Tekrardan koldaki sık iğneye batıyorum. Gövdeye batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Evet. Şimdi ipimizin şu ip dikmek için bıraktığımız ipi de arkadaşlar iyice sıkıp şöyle tığımızın arkasına doğru alarak altı tane sık iğne öreceğiz. Şimdi ipimi de tığımın arkasına aldım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi iyice şu ipimi çekiyorum. Şöyle hafif kesip içeri alabiliriz. Evet. Şimdi diğer ayaktan arkadaşlar, özür dilerim, diğer kolda aynı şekilde arkaya baksın ama burası önümüz. Şöyle diktiğimiz yer burası. Böyle gidiyoruz. Önümüz bu tarafta kalıyor arkadaşlar. Yani tam tersi şekilde şurayı, şu sıra bitimlerini arkadaşlar arkada bırakıyoruz. Aynı şekilde tekrardan ilmeğimize batıyoruz arkadaşlar. Sık iğneye batıyoruz ve gövdedeki ilmeğe de batıp sık iğne yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi üç tane sık iğnemizi de örüp sıramızı kapatıyoruz. Zincirimi de çektim. Çekemedim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar kollarımızı dikmiş olduk. İsterseniz kafayı direkt arkadaşlar buraya dikebilirsiniz veya bir sırada atıp ya da boyu iki sırada örüp o zevkinize kalmış boyun kısmını oluşturabilirsiniz. Ama ben şu kolları direkt boyunun altından çıkmasını sevdiğim için boyun kısmını yapmayacağım. Ama tarifte üç iki tane daha sıra boyun sırası bırakmış. Zevkinize kalmış. İsterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz de yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurayı da azıcık birazcık daha dolduralım. Evet, burayı iyice dolduruyorum. Evet arkadaşlar, doldurma işlemini de güzelce yaptım. Boynunu böyle tam diktiğim zaman son şu beş altı sırada tekrardan birazcık daha içeri doldurarak şuranın iyice dik olmasını sağlayacağım arkadaşlar. Orayı da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi ayaklarımızı dikmeye geldi. Şöyle ayağımızın şu kısmı öne bakacak şekilde şuradan şöyle hizalayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tam şuranın böyle tam içe doğru büküldüğü yerde, yani şurası şöyle, şurada değil, bakın şuradaki şuradan aşağıya doğru gelmesi gerekiyor. Tam şurada, yani tam kıvrılma noktasında dikme işlemini yapacağız arkadaşlar. Şöyle şurası da tam şöyle olsun. Bu şekilde arkadaşlar iğnemizi geçirelim.
Şimdi şuraya batıyorum arkadaşlar ve hemen yanından çıkıyorum. Hemen yanından çıktım. Tekrardan bir sonraki ilmekten iğnemi geçirdim ve çıktığım noktadan tekrardan girip hemen yanından çıkıyorum. Aynı şekilde bir sonraki ilmekten giriyorum. Çıktığım ipimin çıktığı noktadan bir sonraki ilmekten çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir sonraki ilmeğe battım. Çıktığım noktadan tekrar giriyorum ve bir sonrakinden çıkıyorum. Evet, son olarak şuradaki son uç kısmına battım. Tekrardan bir altına arkadaşlar, tam olduğu noktanın bir altına çıkıyorum. Şuradan bir yerden çıktım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde şöyle ipi sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hafifçe bir tane alarak orayı da göstereyim. Şöyle kalkık olmasını istemiyorsanız eğer, şöyle hemen göstereyim. Aynı yerden tekrardan giriyorum. Tam altından çıkacağım. Şöyle durmasını, direkt böyle durmasını, şöyle biraz sallanıyor ya arkadaşlar. Şuradan küçük bir birleştirme ipi yapalım. Şöyle küçük bir noktasını alıyorum ve buradan tekrardan batarak çıktığım noktadan aynı şekilde çıkıyorum arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde oraya yapışık, artık sallanmıyor. Aynı şekilde arkadaşlar şunu kesiyorum. Aynı şekilde diğer bacağımızı da dikelim. Aynısını buraya aynı yöntemle arkadaşlar dikelim. Şu diktiğimiz sıranın aynısını takip ederek bir tık şu sıralar arkadaşlar, bakalım tam düz mü? Şöyle biraz ölçün. Sıralar yamuk olabilir. Yani buranın sırası boyları biraz aşağıda olabilir burası. O yüzden bir tık aşağıya gelirse siz bir tık yukarıda dikin. Şu şekilde aynı işlemini bu ayağa da tekrarlayalım. Şimdi boyun dikme işlemine geçelim. Evet, en son bir zincir çekmiştik arkadaşlar. O zinciri tekrardan çözdüm ve tekrardan ilmek kaydırma yapıyorum. Sağlam olsun diye iki tane ilmek kaydırma yapacağım ama yapamadım. Şöyle iki tane ilmek kaydırma yapıyorum. Evet. Ve ipimi şu iple örü kes, yani dikeceğimiz için bu ipi fazla uzun tutmuyorum. Şöyle kestim. Ve az önce şu ipimi de kesip içeri koydum arkadaşlar. Az önce kolun ipiydi. Bunu da tekrardan şöyle içeriye sokuyorum. Evet. Şimdi beyaz ipimizi iğnemize geçirelim. Burası çok önemli arkadaşlar. Kafamızın yamuk olmaması için şöyle. Çok tatlı olmuyor mu? Şöyle iğnelerimizi geçirelim. Böyle tamam mı? Evet.
Bir tık arkadaşlar örmeye ördüğümüz tarafa doğru, mesela bu şekilde örmeye buradan gideceğiz ya. Bir tık böyle kafasını arkadaşlar bir tık böyle çevirelim. Bir tık, çok az bir sık iğne, yani bir sık iğneye denk gelecek şekilde arkadaşlar bir tık çevirelim. Çünkü sıktığımız zaman sık iğneyi bir tık böyle olacak. O yüzden bir tık böyle döndürerek dikelim. Ben de çok kez yamuk olduğu için arkadaşlar söküp diktiğimi bilirim. Şöyle bir kez deniyorum şimdi. Nasıl duracak? Bakalım, şu anlık iyi gibi. Evet. Aynı şekilde arkadaşlar bacağı diktiğimiz gibi bir kafadan bir gövdeden dikerek gidiyoruz. Evet arkadaşlar, son birkaç ilmek kala tekrardan boyun kısmını dolduruyorum ki böyle şöyle sallanmasın. Şimdi orayı iyice dolduracağım. Hem kafa tarafına hem gövde tarafına iyice dolduralım ki sallanmasın, dik dursun. Evet, doldurdum arkadaşlar. Bakın az önceki gibi o kadar sallanmıyor. Şurayı da diktiğim zaman gerçekten düz duracak. Şimdi burayı da dikiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer ayağı da diktim. Şu ipi bırakmıştık ya. Şimdi çekiyoruz onu. Aynı noktadan arkadaşlar, burası çok önemli. Aynı noktadan diğer ayağımızın ipini de çıkarıyorum. Ve ikisini bağlayıp içeriye sokacağım. İyice çekiyorum. Şöyle. İkisini de iyice çektim. Şöyle çekerek düğüm atıyorum arkadaşlar. Evet. Kameranın önünde bu bağlama işlemelerini yapmak çok zor. İki defa, hatta üç defa düğümümü attım. Şöyle kesiyorum ve o geçtiğimiz ilmekten geriye doğru sokuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şunu şöyle döndürerek de boynumuzun ipiydi. Böyle yapabiliriz onu. Şimdi gösteriyorum. Şöyle girdiğimiz noktadan, çıktığımız noktadan özür dilerim. Şöyle birazcık yumakların içinden de alarak şöyle çıkıyorum. Tekrardan çıktığım noktadan batıyorum. Şuradan çıktım. Bakalım kalmış mı? Hayır. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Ve herhangi bir yerden çıkıp şöyle bakın belli olmuyor. Çıktığımız noktadan tekrardan geri giriyoruz arkadaşlar. Farklı bir noktadan girersek beyaz ipimiz burada kalır ve belli olur. Şöyle hafif de, hafifçe çekiyoruz ki kestiğimiz zaman ip içeri kaçsın. Bakın kaçtı. Evet arkadaşlar, tilkimiz bu kadardı. Ben çok sevdim. Umarım siz de yaptığınız tilkiyi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen beğenilerinizi de bekliyorum. Videoyu sevebileceğini düşündüğünüz arkadaşlara da göndermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.